Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kamyoncu Rüstem kardeşiniz bugün bir değişiklik yaptı. Ne yaptı? İşe gitmedi, arazi oldu. Bunu açık açık itiraf edeyim. Arkadaşlar bir Amasya'ya gittim. Taşova'ya. Şu an yoldayım, dönüş yolundayım. Evime gidiyorum. Neredeyim? Gerede yakınlarındayım. Amasya'ya gitme sebebim budur işte arkadaşlar. 92 model bir Tempra aldım. Amasya'dan aldık. Paramıza uygun anca oradan bulabildik arkadaşlar. 92 model klimalı SXAK güzel araba. Yani biraz ilgiye ihtiyacı var. Önceki kullanan arkadaşlar biraz hor kullanmışlar arabayı. Biraz değil, biraz, biraz, biraz fazla hor kullanmışlar. Şimdi o geri kalan ilgi kısmını da inşallah biz de görecek bu araba fazlasıyla. İşte şu an dönüş yolundayız arkadaşlar. Geriye kadar geldim. Saat 11 gibi çıktım yola. Şu an takriben saat 3.30-4 falan olması lazım. Gerede'ye geldim. Maksimum 80-90 arası hızla gidiyorum. Orada yazıyor bakın. Şu an 87'de. Çünkü neden diyeceksiniz? Şöyle arkadaşlar, ben zaten birincisi hızı sevmem. İkincisi de aracı yeni aldık. Eski bir araba yani. Nereden bakarsanız bakın bugün 30 yaşında bir araba. Şimdi arabanın neyi var neyi yok bilmiyoruz. Bunu o yüzden hani basmanın bir anlamı yok. Basıp da Allah göstermesin yolda kalıp rezil olmaktansa ağır ağır gidip de bir iki saat geç varmak bence daha mantıklı eve. O yüzden biz de ikinci tercihi seçtik. Ağır ağır gidiyoruz. Acelemiz yok. Bunu da sizden bir paylaşayım dedim arkadaşlar. Böyle. Arabanın dediğim gibi tamamen arkadaşlar ilgiye ihtiyacı var. Yapılacak bir şeyler var. Onları kendim çözdüm. Yaptıracağım yarın. Mesela vites kolunda bir boşluk var. Bu vites kolunda bir boşluk var arkadaşlar. Ona baktıracağım yarın. Bir de elektrikçide bir işim var. Araba ısındığı zaman, marşa bastığı zaman araba almıyor.
Yani marşa basıyorsun, bir kere çeviriyor, duruyor, sonra birdenbire çalışıyor. Artık dinamoda mıdır nedir bilmiyorum. Artık onu yarın bizim Turgay Usta var, elektrikçi, benim çocukluk arkadaşım. Ona baktıracağım. O da yarın onu halleder Allah'ın izniyle. Sonra temizlik yaparız arabaya bir güzel. Sileriz, temizleriz. Çünkü inanın ki şuraların kiri var ya arkadaşlar, anlatamam. Görmeniz lazım. Yani hiç mi eline bir bez yakışmadı da alıp silmedim. Bu yani ne bileyim arkadaşlar, yani eski olunca ne oluyor, araba şey mi oluyor bilmiyorum ki. Ben silerim, ben bakarım arkadaş. Ben parayı kolay kazanmıyorum. Kimse kolay kazanmıyor da. Biz siler bakarız. Biz ailece, hani ben de oğullarım da o konuda biraz şey titiziz. Bakarız malımıza yani. Harcarız, ederiz. Malımız da bizi yolda bırakmaz Allah'ın izniyle. Çünkü biz masrafı ederiz, esirgemeyiz arabamızdan. Ki bu arabadan da esirgemeyeceğim. Yani 2-3 gün bu arabanın neyi var ne yok hepsini yaptıracağım arkadaşlar. Hanemize hayırlı uğurlu olsun diyelim. 92 model SXAK. Kliması çalışıyor fakat gaz sıkıntısı yaşıyoruz. Arkadaş gaz koymamış. Adam arabayı silmemiş ki, şuraya bak, toza bak. Bir de klimaya gaz mı koyacak bu adamlar ya? Ben şahıs diye gittim ama alsatçıymış arkadaşlar. Öyle kendi bünyesinde araba alıp satıyormuş. Şurasında diyorum abi orası mı diyor. Burasında diyorum abi burası mı diyor. Fena değil. Araba da iyi bir araba. Parasına göre iyi bir araba yani. Hani bende de var, Şahin var. Doğan da vardı. Sattım işte Doğan'ı. Şahin var şimdi bir tane. Hani ne bileyim bir Şahin mi Tempra mı desen ikisinin yeri ayrıdır bende ama hani bilmiyorum ya, Şahin ayrı bu ayrı kardeşim. Ben mukayese edemeyeceğim arabaların arasında. Gerçekten Şahin'in daha ayrı bir yeri var. Bunun ayrı bir yeri var. İstikamet evimiz arkadaşlar. İleride yine açarım. Öyle. Aa, şu an demin geldim arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Ha, Gerede'ye varmadan o bir tane rampa var, bilen bilir. Ya oraya bir dolu yağıyordu. Bakın bugün haberlere bakın. Cuma günü saat 3 sularında, 3-3.30 arasında. Ya oraya bir arkadaşlar dolu yağdı, bir dolu yağdı, bir yağmur yağdı. Akıllara zarar. Doludan durduk artık yolun kenarında. Yani cesaret edip yürüyemedik arkadaşlar. O kadar muhteşem yağıyordu. Yani birazdan görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.
Tekrardan merhaba. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Neredeyim? Riva kavşağını yeni geçtim. Köprüye doğru gidiyorum arkadaşlar. Üçüncü köprüden geçeceğim. Kısmet olursa. Olay anında çekemedim ama ufak bir talihsizlik yaşadık arkadaşlar. İkinci araba alım satımında normal olan şeyler bunlar ama işte satıcı arkadaşım bize söylememesi bizi üzdü biraz. Arkadaşlar tam Bolu kavşağına geldiğimde arabanın harareti birdenbire 130'a çıktı. Şu görmüş olduğunuz hararet, şu sağ taraftaki şu 100'e çıktı. 110, 120, 130'da bitti zaten. Allah'tan da tam Bolu kavşağındaymışım. Hemen kavşaktan içeri girdim. Bir 5 litrelik bir su almıştım arabaya. Ne olur ne olmaza. Kaputu açtım. Baktım fan açmıyor arkadaşlar. Fan açmamış. Fişlerini oynuyorum, soketlerini oynuyorum. Yok, fan açmıyor. Suyun yarısını su bidonun üzerine döktüm. Biraz hani rahatlasın diye, şişmesin diye. Neyse arkadaşlar, o ara bir çekici arkadaş geldi. Allah razı olsun. Ondan da teşekkür ediyorum. Ne oldu dedi. Ben bir saniye dedim. O ara elektrikçi aradım arkadaşımı, Turgay Usta'yı. Ona soruyordum, Turgay Usta ne yapayım, ne edeyim, hani araba conta yakmasın, yazık günah, hani 8-10 lira para bugün bir conta yakması arabanın. En az 7-8 bin lira para tutar. Hani şu yok zamanda belimizi bükerdi yani. Yaptırdık ama bizi de yorardı. Neyse, Turgay abi tarif ediyor. Ben o kabloyu çıkarıyorum oraya takıyorum. Onu çıkarıyorum oraya takıyorum. Yok arkadaşlar, nafile. Fan açmıyor. Allah razı olsun, o arkadaş geldi. Ben o arada istop ettim tabi arabayı. Etmemem gerekiyordu ama ettim yani. Çünkü biraz su döktüydüm. İstop ettim yani. Yapacak başka bir şeyim yoktu. Çekici arkadaş bana elektrik işinden anladığını söyledi. Yapabileceğini söyledi ama burada yapamam dedi. Arabayı dedi sırtıma alayım dedi. Sanayiye çekelim dedi. Orada dedi yapayım dedi. Yaparım dedi. Ben de olur dedim yani, ne diyeyim, zaten çekici gelmiş ayağıma kadar. Bir de adam anlıyor bu işten, Allah razı olsun. Hatta karanlık karanlık olmasa şeyini paylaşacağım onun. Bir saniye bakayım, şöyle bir tutabilirsem, görünürse.
Şu arkadaşlar bakın. Işıkta görünüyor. Ben biraz şey olduğundan göremiyorum. Gülen Oto Kurtarma. Gülen Oto Kurtarma. Bolu'da, Allah razı olsun ondan. Bu arada 3. köprü göründü arkadaşlar. Şükürler olsun. Aracı aldı sırtına, sanayiye götürdü arkadaşlar. Fazla kablolar var. Onları söktü, oraları açtı, dağıttı, bir şeyler yaptı. Güzelce çalıştırdı. Yaptı arabamızı. Suyumuzu da koyduk, baktık sağlam. Allah'a şükürler olsun ki contayı da yakmamışız. Yani sevindim. Ufak bir maddi hasarını atlattık. Yani 350-400 lira bir paramız çıktı ama o da helal hoş olsun. O Gülen Oto Kurtarmaya helal hoş olsun diyorum bakın. Çünkü 7-8 bin lira vardı işin içinde. Şimdi esnafı aradım. Arkadaşlar bakın şu an arabanın uzunları yanıyor. Bakın şöyle görüyorsunuz değil mi? O da biri yeri gösteriyor, biri nereye gösterdiği belli de değil. O hiç yok zaten ortalıkta. Biri yeri gösteriyor ama bakın bu yeri gösteriyor. Öteki sağ taraftaki hiç yok ortalıkta. Arkadaşlar bu da 3. köprü. Üstü sislerin arasında kalmış. Bulutların sis var. Yukarıda bakın. Üstü görünmüyor. Neyse arkadaşlar aradım. Dedim ya arkadaş hadi klimada bizi kandırdın. Klima çalışıyor dedin. Adam dedi yok kardeşim bu klima aktif değil. Yalandan yere kayışını takmışlar dedi. Ha dedim onu dedim bir şey demedim dedim. Ya dedim araba satıyorsun hadi orada beni kandırdın. Tamam hadi klimada kandırdın. Ya arabanın bir farları yanmaz mı ya arkadaş ya? Ya siz nasıl araba satıyorsunuz dedim ya. Yani bir arabanın bir farları yanmaz mı kardeşim? Bana diyor ki uzunları yak diyor. Ya dedim nasıl bir akıldır bu ya uzunları yak. Uzunun biri yeri gösteriyor, biri nereye gösterdiği belli değil. Hiç ortalıkta yok o zaten. İnip de bakmadım yani moral bozulmasın diye. Adamın bana söylediğine bakın arkadaşlar. Ya bir iki tane ampul kaç paradır ya? Hadi olsun da 50 lira olsun ya iki ampul. Değildir de hadi o kadar olsun ya. Yani iki ampul takmak bu kadar mı zor ya? Sen bu arabadan ekmek yiyorsun, satıyorsun bu arabayı. Yani belki 3 lira, belki 5 lira bilmiyorum ne kadar yedin de. Yani ne diyeyim ben şimdi sana, zehir mi edeyim, haram mı edeyim bilmiyorum ki ne diyeyim ya. Ya sizi bakın arkadaşlar şu güzelliğe. Yani bunları ben var ya arkadaşlar Allah'a havale ediyorum. Başka bir şey demiyorum. Gerçekten Allah'a havale ediyorum. Hiçbir şey demeyeceğim. Yazıklar olsun. Söyledim yani telefonda. Sana dedim yazıklar olsun dedim. İnşallah dedim bir daha yollarımız birleşmez dedim. Düşünebiliyor musunuz? Bugün kalkıyorum ben. Dün akşam kalkıyorum evimden.
Daha Amasya neydi? Altın Amasya Taşova. Taşova'ya gidiyorum. Adamın ayağından iyi güzel arabamızı alıyoruz. Gülüyoruz, konuşuyoruz. Soruyorum da orada ya bakın diyor varsa bir şey söyle bana ben yaptırayım abi diyorum. Bak ben İstanbul'a gideceğim. Yol gideceğim ben diyorum. 700-800 kilometre. Hani yollarda kalmayın. Bakın arkadaşlar yaptığım en azami hız bu. Yani 90'ı zor gördü bugün araba. Şu saati orada ayarladım. Bakın saat 10 saat 36 dakika olmuş. 10 saat 36 dakikadır ben yoldayım arkadaşlar. Zaten bunun 1,5-2 saati o Bolu'da geçti. Onun söylememesinin yüzünden. Yani yazıklar olsun ya, ben ne bileyim ben anlamadım. Bu kadar mı insanlığımızı kaybettik ya? Günah değil mi bana ya? Ben de bir insan değil miyim ya? Ben yani yolda kalsam şu arabanın içinde perperişan olsam onun hoşuna mı gidecek bilmiyorum ki ben ya. Bilmiyorum arkadaşlar, onca araba aldım sattım. Hiçbir arabamdan şikayet gelmedi. Allah'a şükürler olsun. Hep yaptırdım teslim ettim. Ama böyle esnafa da yazıklar olsun diyorum. Bu arada bayağı karanlık çekiyor arkadaşlar. Ben telefondan çekim yaptığım için. Daha fazla size rahatsızlık vermeyeyim. Kapatıyorum. Böyle bir şey yaşadık. Kısmet olursa da yarım saat 45 dakikaya evimize varırız. Şimdilik Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Selametle kalın.